Kıymetli arkadaşlar, ilk sorumuz bazı fiziksel niceliklerin tanımları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Buna göre K L M fiziksel niceliklerin temel türetilmiş olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru yapılmıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar temel büyüklüklerimiz tek başlarına yalnızca bir büyüklüğü ifade eden, birden fazla büyüklüğü içerisinde barındırmayan büyüklüklerimizdi ve kısa muz ile formülize ediliyordu. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M mol sayısı, U uzunluk, Z zamandı. E, türetilmiş büyüklükler ise birden fazla büyüklüğün bir araya gelerek oluşturduğu büyüklüklere diyorduk. O halde K niceliğimize bakalım arkadaşlar. Birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Birim zamanda yapılan yer değişimine hız yani velocity diyoruz. Delta x'i delta t'ye bölerek birim zamandaki yer değişimi elde ediliyor. Yani bu bir türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş. İkincisine bakalım arkadaşlar. Bir maddeyi oluşturan ortam veya moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü. Bu ne arkadaşlar? Bu sıcaklığı ifade ediyor. Sıcaklığın tanımı bu. O halde bu temel bir büyüklüktür. M bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı ne diyoruz? Akım şiddeti diyoruz. O da bir temel büyüklük olduğu için o halde arkadaşlar K türetilmiş, L ile M temel olacak. L ile M temel, K da türetilmiş bir büyüklük olduğu için cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Düşey kesitleri şekildeki olan özdeş K ve L kaplarının taban alanları sırasıyla S iki S olup içlerindeki sıcaklıkları eşit olan sular bulunmaktadır diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. K kabının tabanındaki su basıncı ile L kabının tabanındaki su basıncı eşittir demiş. Arkadaşlar sıvıların basıncı H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunuyor. Buradaki suların yükseklikleri aynı çünkü özdeş kaplar olarak belirtilmiş. H aynı, D aynı, G aynı. O zaman kap tabanlarındaki su basınçları birbirlerine eşittir bilgisi doğrudur. iki. K kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti ile L kabının tabanındaki su, e, sıvı basınç kuvvetleri eşittir demiş. Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti H çarpı D çarpı G çarpı S yardımıyla bulunuyor. Yani basınç çarpı yüzey alanla bulunuyor. E, basınçların eşit olduğunu söylemiştik ama yüzey alanları gördüğünüz gibi farklı. Yani L kabının basınç kuvveti, L kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti K kabının tabanındaki sıvı basınç kuvvetinden büyük. Yani F L'nin F K'dan büyük olduğunu söyleriz. O zaman ikinci yargımız yanlış oldu. üç. K kabının yere uyguladığı basınç kuvveti L kabının yere uyguladığı basınç kuvvetinden büyüktür diyor. Arkadaşlar kabın yere uyguladığı basınç kuvveti kabın ağırlığına eşit. Yani katı bir cismin tabana yaptığı basınç kuvvetinden bahsediliyor. Sıvı basınç kuvveti değil bu. Kabın yere yaptığı basınç kuvveti.
Katı cisimlerde arkadaşlar kabın yere yaptığı basınç kuvveti katı cisimlerin ağırlıklarına eşittir. Yüzey alana bağlı değildir. O halde basınç kuvveti katı cisimlerde yatay zemin üzerinde ağırlıklarına eşit olduğu için e, kaplarımız özdeş. Yani içindeki sıvılar ve kabın kendisi de aynı ağırlıkta olduğu için o halde burada K ve L'nin ağırlıkları aynı olduğu için yere yaptıkları basınç kuvvetleri aynıdır. O halde e, buradaki büyüklüklerin birbirlerine eşit olması gerekiyor ama K'nın X'in L'den büyük olduğunu söylediği için bu yanlış, eşit olması gerekir. Ondan dolayı da cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. İçinde ısıl denge durumunda buz kalıbı ve su bulunan dereceli K kabındaki su seviyesi şekil birdeki gibi, içinde ısıl denge durumunda bulunan buz kalıbı, demir bilye ve su bulunan dereceli L kabındaki su seviyesi şekil ikideki gibi kalemle işaretleniyor. K ve L kaplarına ancak buzları eritecek kadar ısı verildikten sonra kaplardaki su seviyeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş ve buharlaşma önemsiz şeklinde belirtiliyor. Birinci kabımıza baktığımızda arkadaşlar buz kendi sıvısında yani suda ne yapıyor? Yüzüyor. Bunların sayısı çok az arkadaşlar. Buz, bizmut ve antimon gibi maddeler katıları sıvılarından daha az yoğun, daha az yoğun. Yani buzun yoğunluğu sıfır nokta dokuz dediğimizde suyun yoğunluğu bir ve suya koyduğumuzda yoğunluklar oranı batma oranını verdiği için e, buzun onda dokuzu, onda dokuzu suya batar, onda biri boşta kalır arkadaşlar. Şöyle ve buz eridiğinde tam da batan hacmi kadar yani dokuz hacimde su içerdiği için, suya dönüştüğü için o zaman buzun seviyesinde herhangi bir değişme olmaz. Demek ki arkadaşlar buz eridiğinde sıvının yüksekliği değişmeyecek ve burada işaretlenmiş seviyede kalmış olacak. İşaretlenmiş seviyede kalmış olur. Olmaz. Üçüncüsü işaretlenmiş seviyede kalmış olur. Yine arkadaşlar olmaz. Bu da yine olmaz. Şimdi ikincisine bakalım. Normalde buz kendi başına olduğunda dışarıdan bir müdahale olmadıkça onda dokuzu batıyor ve eridiğinde suyun seviyesi değişmiyor. Ama içerisine bir bilye koymuşuz. Yani zoraki buzu içeri batırmış. Şimdi buz eridiğinde yine bilye suyun içerisinde mi buz sayesinde? Evet, eridiğinde ne yapacak? Bilyenin yoğunluğu daha büyük olduğu için demir bilyenin yoğunluğu yine e, tabana değecek, su içerisinde kapladığı hacimde herhangi bir değişme olmayacak. Ama ne yapıyor burada? Buzu e, ağır yoğunluğundan veya ağırlığından dolayı batırıyor tamamını ve onda dokuzu bunun su olduğu için onda biri de boşluktan oluştuğu için arkadaşlar ne oluyor? Haliyle suyun içerisinde bu boşluk boş olarak kalmıyor. Su seviyesini aşağı indirmiş oluyor. Yani buradaki buz eridiğinde su seviyesi aşağı inecek. Yani çizilen seviyenin daha altında olacak. Çizilen seviyenin daha altında demiştik. Olmaz. Su seviyesi daha altına inecek. Daha altında olmuş, bakın kırmızı işaretlenen seviyenin altında olduğu için bu olur. Yani cevabımız zaten A ve B'den bir tanesi olacaktı. Buradan da gördüğünüz gibi B seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz.
Uzunlukları birbirlerine eşit olan ağırlıkları önemsiz A B C yaylarının esneklik sabitleri sırasıyla K K iki K'dır. A B C yaylarına sırasıyla eşit hacimli türdeş X, Y, Z cisimleri asıldığında şekil ikideki gibi denge sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sorumuzda birinci konumdan ikinci konuma geldiğimizde bakın şöyle bir pozisyondan bu pozisyona gelmiş. Yani buradaki X cismi sayesinde A yayı X kadar uzamışsa Y ve Z cisimleri gördüğünüz gibi bundan daha fazla uzamış. iki x'e iki x diyelim. X de eşit miktar uzamış çünkü. Şimdi ilk olarak benden ne istiyor? B yayında depolanan esneklik potansiyel enerji A yayında depolanan esneklik potansiyel enerjiden büyüktür. Hepsinin depolanan enerjilerini bulalım. Arkadaşlar A yayı için konuştuğumuzda esneklik potansiyel enerji bir bölü iki K X kare ile bulunuyor. O zaman bir bölü iki çarpı hepsinde aynı bu. K, K'larını da sırasıyla vermişti. K, K, iki K şeklinde. X'ine bakalım, bu bir x kare, ikincisi dört x kare yapıyor. Karesini aldığımızda yine üçüncüsü de dört x kare yapmış oluyor. Buradaki enerjiye E dersek arkadaşlar buradaki enerji dört E olmuş oldu. Buradaki enerji de sekiz E olmuş oldu. Yani B yayında depolanan esneklik potansiyeli enerji A yayında depolanan esneklik potansiyeli enerjiden büyük. Doğru. C yayında depolanan esneklik potansiyeli enerji B yayında depolanan esneklik potansiyeli enerjisine eşit demiş. Eşit değil. C'deki daha büyük. Yanlış. Z cisminin yere göre potansiyel enerjisi Y, Y cisminin yere göre potansiyel enerjisinden büyüktür. Y ile Z'yi kıyaslıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların potansiyel enerjisi bulunurken potansiyel enerjinin formülü neydi? M G H'tı. Şimdi Y ve Z'ye bakalım. Bunların yerden yükseklikleri aynı. Çünkü aynı seviyedeler. Yerden yükseklikleri aynı, yer çekimleri aynı. O zaman kütlelerine veya dolaylı yollardan ağırlıklarına bakacağım. Onu nasıl bulacağız peki? Onu da arkadaşlar yayı birinci durumdan ikinci duruma getirirken yayı geriyorlar. E, yaydaki gerilme kuvvetleri F eşittir K çarpı X ile bulunuyor mu? Evet. O zaman peki birinci yayımızın ağırlığına, yani Y'nin diyelim. Y yayının ağırlığına G Y, Z yayın ağırlığına G Z dediğimizde burada yayı geren kuvvetler ağırlıkları bu cisimlerin. O zaman K çarpı X'lerini yazıyorum. Y'nin bulunduğu yay K, X'i de iki x kadar uzadı. Z'nin bulunduğu yay, yay sabiti iki K ve o da iki x kadar uzadığı için yani Y'nin ağırlığına ben arkadaşlar G dersem Z'nin ağırlığı buradan iki G olmuş oldu. O zaman Z cisminin yere göre potansiyel enerjisi Y cisminin yere göre potansiyel enerjisinden büyük mü? Büyük. Nereden anladık? Çünkü ağırlığı fazla arkadaşlar. Z'nin ağırlığı X'in ağırlığının iki katı. Yani buna ben iki M dersem buna M demiş olacağım kütlesine. E zaten yükseklikleri ve yer çekimleri aynıydı. O zaman kütlesi büyük olanın potansiyel enerjisi de büyük olacak. Yani Z'nin potansiyeli Y'den büyük. Burada da öyle söylediği için bu da doğru. O halde cevabımız bir ve üç, yani C seçeneği, D seçeneği doğrudur.
Sorumuz elektrikle alakalı bir soru. İç direnci önemsiz, üreteç, ideal voltmetre, ideal ampermetre ile kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Şimdi ideal voltmetre üzerinden akım geçirmeyen, iç direnci sonsuz kabul edilen bir voltmetre demek. İdeal ampermetre iç direnci sıfır kabul edilen bir ampermetre olmuş oluyor. Devredeki voltmetre ve ampermetre sökülüp voltmetre A B noktaları arasına, ampermetre C D noktaları arasına bağlanıyor. Buna göre ampermetre voltmetrenin gösterdiği değerin ilk durumuna göre değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar devremize ilk durumu yönüyle bakalım. Üreticinin artı kutbundan çıkan akım buraya geldiğinde, A noktasına geldiğinde bir ampermetrenin olduğu bölge var. Buradan giderse B noktasına, bir de direncin olduğu bölge var. O da B noktasına varıyor. Ampermetrenin iç direnci sıfır kabul edildiğinden dolayı bu ampermetrenin burada olması buradaki R direncini arkadaşlar kısa devre yapmış oluyor. Yani R direnci burada bir işe yaramamış oluyor. Akım buradan gidip hop şuraya gelecek. Sonra voltmetre üzerinden akım geçirmediği için buradan gitmek zorunda kalacak. Yani iki R direncinin üzerinden geçip devreyi tamamlayacak. Ampermetre burada ana koldaki akımı ölçüyor ve başlangıçtaki bu üreticinin gerilimine V dersem V eşittir I bir. Başlangıçtaki akıma I bir dedim. Eşdeğer direncimiz de iki R olmuş oldu. Şimdi buradaki voltmetrede bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçüyor. Ve bunun uçlarına baktığımızda ya direnç için konuşursak direncin gerilimini ölçer buradaki iki R'nin ya da üreticinin uçlar arasına bağlandığı için üreticinin gerilimini ölçer. Yani bunu en kestirme üreticinin gerilimini ölçer dersek daha basit olur. Şimdi I biri buradan V bölü iki R bulduk. Şimdi geçelim. Bu sefer voltmetre ile ampermetrenin yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların yerlerini değiştirdiğimizde o zaman bakın ampermetreyi buraya alırsanız bu sefer iki R'yi kısa devre yapacak. Voltmetreyi buraya alırsanız da R'nin gerilimini ölçmüş olacak. Yani bu sefer yerler değişmiş oldu. Bakın şöyle olmuş oldu ikinci durumda. Onu da biraz daha uzaktan çizerek yapayım şöyle. Akım buradan geçecek. Buraya voltmetre bağladığımız için burada voltmetre, burada ampermetre olduğunu düşünün şimdi. Bunun üzerinden geçiyor. Buraya geliyor. Ve devam ettirdiğimizde şöyle biraz dıştan gidelim. Haliyle burada ampermetre olduğu için buraya akım gitmeyecek. Direnç yolu tercih edecek. Buradan bu şekilde yoluna devam edip devreyi kapatacak. Şimdi kırmızı bölgeyi düşünün arkadaşlar. Burada üreticimiz var. Burada artık voltmetremiz var. Burada da ampermetremiz var. Ve ana kolda olmuş oluyor. Ampermetre ve V eşittir I iki çarpı bir R'lik direnç kullandığı için direncimiz azaldığından dolayı akım artacak. Yani I iki akımı I birden büyük. O zaman ampermetrenin gösterdiği değer birinci durumdan ikinci duruma geçtiğinde ne yapıyormuş? Direnç azaldığı için artıyormuş. Yani ampermetrenin gösterdiği değer artar.
İkinci olarak arkadaşlar voltmetrenin gösterdiği değer V idi. V gerilimle ölçüyordu. İkinci durumda da arkadaşlar yine üreticinin uçları arasında bağlanmış. Yine arkadaşlar direncinde akımı iki katına çıktığı için başlangıçta I çarpı iki R ise ikinci durumda iki I çarpı R olmuş oluyor. Yani kısacası en basit üreticinin uçları arasında bağlandığı için üreticinin de gerilimi değişmediğinden dolayı burada voltmetrenin ölçtüğü değer değişmez diyeceğiz ve ikisini sağlayan E seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Sorumuz optikle alakalı bir soru. Kerem otomobilin yan aynasına baktığında yol kenarındaki tabelayı şekildeki gibi görüyor. Otomobillerin yan aynası tümsek ayna olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Tümsek aynalar arkadaşlar e, görüntüleri aynanın içerisinde e, daha küçük boyda oluştuğu için daha geniş alanı bize göstermeye çalışıyor. Ondan dolayı da e, aynaların düzlemden ziyade e, tümsek ayna olması tercih ediliyor. Çünkü yan tarafta geçen arabayı veya daha geniş alanı görerek e, sürücünün e, sürüş e, güvenliğini artırmaya çalışmış oluyor. Şimdi buna göre levhanın yan aynada oluşan görüntüsü gerçektir diyor. Şimdi burada tümsek aynada oluşan görüntüler aynanın içinde olduğu için sanal görüntülerdir. Mesela ben buraya bir tümsek ayna çizdiğimde şurası diyelim odağı olsun, burası merkezi olsun arkadaşlar. Şimdi tümsek aynanın önündeki tüm cisimlerin görüntüleri aynanın içerisinde odakla tepe noktası arasında olmuş oluyor. Mesela buraya bir cisim çizdiğimizde bakın asıl eksene paralel ışık gönderdik. Uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Yine tepe noktasına alfa açısı yapacak şekilde bir ışık gönderdiğimizde aynı açıyı yapacak şekilde şöyle yansıttığımızda hop bakın bu ışınların uzantıları burada kesiştiği için bu cismin görüntüsü aynanın içerisinde düz ve daha küçük boyda oluşmuş oluyor. O halde arkadaşlar yan aynada oluşan görüntü gerçektir demiş. Hayır, aynanın içinde oluşan görüntüler ışınların uzantıları kesiştiği için sanaldır ve düzdür. Sanal görüntülerin hepsi arkadaşlar düz. Onun için bu gerçek görüntü değil, sanal görüntüdür. iki. Levhanın aynaya olan uzaklığı görüntüsünün aynaya olan uzaklığından büyüktür. Şimdi buna biz cisim, buna da görüntü dediğimizde arkadaşlar eğer görüntü cisme göre küçülüyorsa aynaya olan uzaklığı da küçülmüş oluyor. Yani atıyorum mesela buraya iki x dersem buraya x diyorum. Çünkü görüntüsü küçük boyda oluşuyorsa aynaya da daha yakın oluşuyor. Onun için bu ifademiz arkadaşlar doğru. üç. Otomobilden inip levhaya doğrudan bakan Kerem levhada A sıfır sekiz yazdığını görür. Şimdi arkadaşlar üç boyutlu düşündüğümüzde bunun iç tarafı görüntü olarak burada dış tarafta, dış tarafı da iç tarafta. Yani simetrik bir şekilde oluşmuş oluyor. Yani sağlı sollu olarak. Ondan dolayı da seksen A yazan yeri aslında baktığında doğrudan gözünü bu tabelaya çevirdiğinde aynaya bakmadan A sıfır sekiz yazdığını görecek. Bu da üç boyutlu görüntünün oluşmasındaki Bu sağlı sollu olmasından dolayı. Onun için de bu da doğru olur ve cevabımız D seçeneği doğrudur deriz. Sonuncu sorumuz dalgalarla alakalı bir soru. Aynı ortamda sabit frekansla ses üreten K ve L hoparlöründen yayılan ses dalgalarına ait dalga modeli şekildeki gibidir. K hoparlörü, hava ortamı ve L hoparlörü verilmiş arkadaşlar. K ve L hoparlöründen yayılan ses dalgalarına ait bazı niceliklerin büyüklükleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki bir iki üç niceliklerinden hangilerine ait değerler doğru olabilir şeklinde sorulmuş. bir. Frekanslarına baktığımızda arkadaşlar frekans titreşim sayısı. O halde şimdi aynı ortamda aynı hızla hareket ediyorlar. Hız sadece ortama bağlı. V eşittir lambda çarpı F şeklinde bir formülümüz var arkadaşlar. Bu formül çok dalgalarda kullanılıyor. Ee, onun için hız sadece ve sadece ortama bağlı bir büyüklük. Ortam değişmedikçe değişmiyor. Frekans sadece kaynağa bağlı bir büyüklük. Kaynak değişmedikçe değişmiyor. Dalga boyu ise hem frekansa hem de ortama bağlı olarak veya hıza bağlı olarak değişen bir büyüklük. O halde arkadaşlar burada ortak paydaları belirleyelim. Şimdi hava ortamında değil mi yayılıyor bunlar? O zaman dalgaların yayılma hızları eşit. Peki dalgaların yayılma hızlarına V V dediğimizde lambdaları, dalga boyları, bir tam dalga neydi? Bir baş yukarı kısımla bir baş aşağı kısmın toplamı. Yani o zaman bu bir tam dalga. Dalga boyu da burada dört birim olmuş oldu. Yani ben buna dört birim diyeyim dalga boyuna. L dalga boyuna baktığımızda ise o bir baş yukarıyla bir baş aşağının toplamı, yani burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dalga boyu iki birim olan bir dalgamız var. Birincisinin frekansını o zaman ben F dersem ikincisinin frekansı iki F olmuş oldu. Yani o zaman doğru mu arkadaşlar? Birincisi doğru çıktı. İkincisine bakalım. Genlik. Genlik denge konumundan şöyle şurası denge konumu olmuş oluyor arkadaşlar. Yani ortama enerji verilmemiş hale denge konumu diyoruz. Denge konumundan yönlü uzaklıklardı. Bakın buradan yukarı bir birim gitmişiz. Burada yaklaşık yarım birim gitmişiz. Yani genlik enerjiye bağlı bir büyüklüktür. Ve arkadaşlar denge konumundan maksimum uzaklığa biz genlik diyoruz. O zaman bunların genlikleri eşit değil. K'nın genliği L'nin x'inden fazla. Burası o zaman yanlış yazılmış. Süratlerine baktığımızda süratler ise aynı ortamda aynı hız. Çünkü ortama bağlı bir büyüklükte arkadaşlar. Aynı ortamda aynı hızla yayıldıkları için ondan dolayı da iki V'ye V şeklinde belirtilmiş. Burada arkadaşlar olabilir diyor, iki V'ye V şeklinde dediği için aynı ortamda aynı hızla yayılacaklar. O zaman bu yanlış olacak. Çünkü aynı ortamda aynı hızla yayılması gerekiyor. Hızlarının veya süratlerinin eşit olması gerekiyor. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği doğru olmalı.